Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol ve aslında bu konunun uzmanı pek çok kişi vurguyu tam da orada tutuyor. Aşı olup da hayatını kaybeden kimse yok ve bu vurgu üzerinden aşı karşıtı, aşıyla ilgili kafa karışıklığı olanlar daha fazla o kişilere ulaşılması gerekiyor. Bu arada bizlere günaydın diyenler var, hoş geldin diyen izleyicilerimiz var. Hepsine günaydınlarımızı iletelim. Başlığımızı bir kez daha hatırlatalım. Olması gereken Aysel Yavuz, Doktor Aysel Yavuz, Aysel Hocam günaydın diyor ki olması gereken pandemi şartlarına harfiyen uyma. Bir tarafta aşı var, aşı büyük bir mucize. Diğer tarafta maske, mesafe, hijyen, bu kurallarla yol almamız gerekiyor. İşte artık 1 Eylül tarihi itibariyle bazı okullarımız çalışmalarına başlayacak. Eğitim öğretim yılı başlayacak. 6 Eylül'de bütün okullarımızı açacağız. Peki biz bu okulları nasıl açacağız? Velilerde bir kaygı da var. O kaygıyı da yönetebilmek adına Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bakın biz bu okullarda bu tedbirleri aldık. Çocuklarınızı güvenle gönderebilirsiniz. İşte bu açıklamaları daha güçlü yapması gerekiyor. Beklentimiz bu. Olması gereken zaten bu. Ülkü Atagün günaydınlar, selamlarımızı iletelim. Bu arada bülten sorumlumuz Zeray Kınacı'nın bugün doğum günü. Hem onun hem de bugün doğum gününü kutlayan herkesin bir kez daha günaydınlarımızı iletelim. Doğum günlerinde kutlayalım. Özgür Dursun selamlarımızı iletelim sizlere de. Yine sizlerden gelen mesajlara bakacağız. Ekonomi ağırlıklı ya da çiftçilerin meselelerini önceleyen açıklamalar var. Bir 3600 ek gösterge vardı, memurlara söz verilmişti. Ne oldu diyen izleyicilerimiz var. Olması gereken söz verildiyse yerine getirilmesi, bunu da hatırlatmış olalım. Ve gelelim güzel bir haberle devam edelim. Yani bir tarafımız yangın felaketi bu yıl, bu yaz, diğer tarafımız sel felaketi ve tüm bu felaketler yaşanırken filenin sultanlarından çok güzel haberler geldi. Hepimize moral veren haberler geldi ve yine Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda Ukrayna ve Romanya'dan sonra İsveç'i de geride bıraktı. Filenin sultanları bir kez daha tüm Türkiye'ye moral verdiler. Tebrik ediyoruz. Bu arada salı günü de Hollanda ile karşı karşıya gelecekler. Şimdiden başarılar diliyoruz ve iyi ki varsınız.
Filenin sultanları yine fırtınalar estirdi. 2021 Avrupa Şampiyonası D grubundaki 3. maçına çıkan A Milli Voleybol takımı İsveç'i 3-0 mağlup etti. Şampiyonada 3'te 3 yapan Filenin sultanları son 16'ya kalmayı garantiledi.
Sırbistan, Romanya, Hırvatistan ve Bulgaristan'ın ev sahipliği yaptığı turnuvada filenin sultanları yine zaferden zafere koşuyor. Romanya ve Ukrayna'nın ardından İsveç'i de yenen A Milli Voleybol takımı Türkiye'ye gurur yaşatmaya devam ediyor. Ay Yıldızlı ekip Romanya'yı 3-1, Ukrayna'yı ise 3-0 yenerek 2'de 2 yaptıktan sonra İsveç'e set vermeden 3-0'lık galibiyete imza attı.
Ve sayı kazanıyoruz.
Kıran kırana geçen ilk set galibiyetinin ardından Ay Yıldızlı ekip hiç zorlanmadan ikinci seti de aldı. İsveç'e göz açtırmayan filenin sultanları 3. maçlarını da galibiyetle tamamladı.
Cansu Özbay, Hande Baladın plase ve sayı.
Nefes kesen karşılaşmalar devam ediyor. Bugün saat 20.30'da Finlandiya ile karşılaşacak A Milli Voleybol takımı 24 Ağustos'ta ise Hollanda ile mücadele edecek.
Şans.